كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
<clears throat> Önümüzdeki perşembe akşamı Regaib Kandili. Şimdi Regaib Kandili'nde yani o gece kılınacak bir 12 rekatlık namaz var. İnşallah onu şimdiden tarif edelim. <clears throat> O akşam o namazın kılınması lazım. O akşam sohbet de yapabilirim. Karar veremedim. Ya cuma akşamı yapabilirim ya da perşembe akşamı yapabilirim canlı yayını. Karar veremedim. Bakalım inşallah. Ama o gece bir sohbet yapsak da yapmasak da kılınacak 12 rekatlık namaz var. İnşallah onu şimdi tarif edeceğiz. Şimdi Regaib gecesinin evvela anlamını bilmemiz lazım. Regaib kandili yani Regaib gecesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne rahmine düştüğü, intikal ettiği gecedir. Abdullah Efendimizle, Hazreti Abdullah ile Amine Validemizin zifaf yaptığı yani birleştikleri akşam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne rahmine intikal ettiği gece çok mübarek bir gecedir. O gece bolluk oldu, bereket oldu, kıtlık sona erdi, yağmurlar yağdı, her yer yeşerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi, güzelliği daha anne karnındayken bile sirayet etti. Evet, Allah Celle Celaluhu ne diyor? Sen olmasaydın ne melekleri ne felekleri yaratıldım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne rahmine düştüğü gece yani Regaib gecesi 18 Şubat Perşembe akşamı İnşallah kutlayacağız. O gece kılınacak 12 rekat namazı tarif ediyorum inşallah. Burada da belki cemaat yapıp kılabiliriz. Evet, 12 rekat namaz. Namazı tarif ediyorum inşallah. Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruhu Dualar ve Zikirler kitabında Regaib gecesi kılınacak nafile namazı şöyle anlatmaktadır. Leyle-i Regaib'den evvelki perşembe günü oruç tutulup, yani bak bir önceki gece oruç da tutulması eftaldir. Akşam birkaç lokma ile iftar edip akşam namazını eda ettikten sonra akşam iftarını açtın ama fazla değil, birkaç lokma, çünkü zaman kalmayabilir. Birkaç lokma ye, ondan sonra akşam namazını kıl. Sonra <clears throat> iki rekatta bir selam vermek üzere, iki rekatta bir selam vermek üzere 12 rekat nafile namaz kılınır. Şimdi her rekatta Fatiha'dan sonra 3 kere Kadir Suresi. İnne enzelnâhu fî leyletil kadr. Yani Kadir Suresi. 3 kere Kadir Suresi ve peşine 12 kere İhlas Suresi okunacaktır. Veyahut diyor başka bir rivayette bir kere Kadir, 3 kere İhlas Suresi. Yani bazı kardeşler sayıları karıştırmaktan korkuyor. Bununla alakalı çok mesaj alıyoruz. İşte ben aklımda tutamıyorum, sayamıyorum, karıştırıyorum diye.
Kesinlikle ve kesinlikle karıştıracağına emin olan kişiler, yani ben bu namazım sakata gider diyen kişiler bir Kadir, 3 İhlas suresiyle bu namazı kılacak. Şimdi tane tane tarif edelim. Çünkü burada ne zaman namaz tarif etsek, tane tane de tarif etsek yine maalesef sorular geliyor. Evvela güzel bir abdest. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için regaib gecesi namazı kılmaya Allahu Ekber diyoruz. Subhaneke okuyoruz. Sonra Euzu Besmele, bir Fatiha, 3 Kadir suresi, 12 İhlas suresi, aralarında besmele çekmiyoruz. Sadece Fatiha'dan önce besmele çekiyoruz. Diğerlerinin hiçbirinin başında besmele çekmiyoruz. Rükû, secde, kalkıyoruz ikinci rekata. Yine besmele çekiyoruz. Bir Fatiha okuyoruz. 3 Kadir suresi okuyoruz. 12 İhlas okuyoruz. İkinci rekattayız değil mi? Sonra oturuyoruz. Rükû, secde, tahiyyat, salli barik, Rabbena atina, Rabbena afirli, sağa selam, sola selam, kalkıyoruz. Tekrar niyet etmeye gerek yok. Direkt Allahu Ekber diyerek başlayabiliriz. Böyle 12 rekat, yani 6 selamla kılınıyor. 6 selamla kılınan, en son <clears throat> namaz bittikten sonra okunacaklar var. Şimdi namaz tamam olduğunda 70 kere, İnşallah altlarına bu detayları yazacağız. Paylaşacağız bir iki gün önce. Anlamaya kardeşler için inşallah. Namaz bittikten sonra, yani 12 rekat namazı kıldıktan sonra oturduğumuz yerden kalkmadan 70 kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. 70 kere eline tesbih alıyorsun. 70 kere sayıları karıştırmayın. Sayılar şifredir. <clears throat> Ne demek? Allah'ım ümmi nebi, yani okuma yazmayı bilmeyen. Bu okuma yazmayı bilmeyen meselesini inşallah ileride detaylı olarak anlatırız. Ümmi Nebi'nin, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, aline ve ashabına salatu selam eyle diyoruz 70 kere. Yani Arapçasından Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sonra secde edilip, unutma bak, sonra secdeye yatıyorsun. Secdede 70 kere. Secdede de hani eline ufaktan bir tesbih alabilirsin yani secde halinde. Çünkü o parmakla zor sayılabilir. Ne diyorsun? Subbuhun, kuddusun, Rabbuna ve Rabbul meleketi ve ruh. Subbuhun, kuddusun, Rabbuna ve Rabbul meleketi ve ruh. Bunu kaç defa söylüyoruz? 70 kere. Ne demek? Bizim Rabbimiz ruhun ve melaike-i kiramın Rabbi. Ruh kimdir? Cebrail aleyhisselam. Rabbi bütün kusurlardan münezzeh ve cümle eksikliklerden pak ve yücedir. Yani 70 kere bunu söylüyoruz. Sonra Secdeden kalkıp oturduğumuz yerde 70 kere Rabbi gfir verham ve tecavüz amme ta'lemu inneke entel e'azzul ekramu. Altına yazacağım inşallah. Anlarsınız. Anlamı: Rabbim beni mağfiret et, bana rahmet et, bildiğin bütün kusurlarımdan geç, onları bağışla. Şüphesiz sen en yüce ve en kerimsin. Anlamlarını söylüyorum. Siz tabi Arapça okuyacaksınız inşallah. Bunları ezberleyin. Bazı kardeşler ezberleyemiyor diyor. Yani bunu oturduğun yerde okuyacaksın. Subbuhun Kuddüs'ün çoğu kimse ezbere biliyor. Onu hani secdede söyleyebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Onu da ezberleyin. Daha birkaç gün var inşallah. Bunu bir iki gün önceden paylaşacağız. Ezberleyin yani. Çok kısa. Bu mesela Rabbi Gfir diye başlayan duayı kağıda bakıyor, böyle kağıda yazarak okuyabilirsiniz. Ama mesela bak Rabbi Gfir. Bak Rabbi Gfir. Burada gayn var. Ayn gayn. Rabbi Gfir. Onları yani şimdi sen şimdi oraya kağıda Rabbi Rabbi diye yazarsın. Türkçesinden okuma. Rabbi ezberle yani. Biraz da üstünden Arapçasından geç. Sonra tekrardan secde edilip 70 kere Sübbühün, Kuddüsün, Rabbuna ve Rabbul Meleketi ve Ruh 70 kere bunu söylüyoruz ve secdede iken dünyevi ve uhrevi ne haceti var ise Allah Celle Celaluhu Hazretlerinden niyaz edilecektir. Sonra kişi secdeden başını kaldırıp ve namaz duası tam olmuş olur. Yani ne yapacaksın kardeşim? 12 rekat namazı kıldın. Güzel bir abdest aldın. Abdest güzel olsun. Su israf etmeyin. Bak şimdi sen abdeste su israf edersen haram ile yapıyorsun o işi. Evet. Sen şimdi orada sevap alacağım diye suyu şar şar açarsan sana sevap yazmıyor, kusura bakmayacaksın. İsraf oluyor. Güzel bir abdest. Eûzü besmele. Niyet ediyorsun. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için Regaib gecesi namazını kılmaya. Allahu Ekber diyorsun. Sübhaneke okuyorsun. Eûzü besmele. Bir Fatiha, 3 Kadir suresi, 12 İhlas. Sayıları karıştırırım diyen bir Kadir, 3 İhlas okuyor. Sonra rükû, secde. İkinci rekatta yine aynı şekilde Fatiha, 3 Kadir, 12 İhlas. Sonra yine rükû, secde, tahiyyat. Rabbena atina, Rabbena afili, yani ettehiyyat, salli barik, Rabbena atina, Rabbena afili. İkinci rekatta selam veriyorsun. Toplam 12 rekat olacak. 6 selamla kılınacak. Daha sonra inşallah bu zikirler önemli. Çünkü hani namazın tamamlanması için, duaların kabul olması için Yapılacak zikirler. Bununla alakalı yani buna yakın bir namaz daha var. O da Ramazan ayında kılınıyor. Onu da inşallah tarif edeceğiz. Hani secdede söyleniyor ama şimdi adam ama yani secdeden kalkmaman lazım. Sen şimdi secdeden kalkmadan uzun bir duaydı o. Nasıl yapacaksın? Bununla alakalı şöyle bir tüyo vermiştik. Yanında biri olur. Sana söyler, sen secdede söylersin. Anladın mı? Anladın inşallah. Bunu da inşallah altına yazacağız. Bunu da kağıda bakarak okuyabilirsiniz. Ezberleyebilen ezberlesin. Ama her ihtimale karşı önünüzde kağıt olsun. Yani şöyle Arapça haliyle de inşallah altına açacağız. Hem Arapçası hem Türkçesinin Arapçası, bir de normal anlamını da yazacağız. Ama normal Arapçadan okuyacaksınız. Ondan sonra ne diyor? Şimdi en son secdede mesela Subbuhun Kuddüs'ünü okudun 70 kere. Secdedeyken dua ediyorsun. Secdedeyken. Niye? Kulun, bir kulun Allah Celle Celaluhu'ya en yakın olduğu an secde anıdır. Unutmayın. Ne sıkıntın var kardeşim? Ne sıkıntın var? Bak ne varsa. Ev, araba, para, borcum var, evlenmek mi istiyorsun, iş mi istiyorsun, ne istiyorsan Allah'tan isteyeceksin. Ama her zaman söylüyoruz. Evvela nereye dua edeceğiz? Ne tarafa? Ahirete. Evvela bir ahireti kurtaralım. Yani bizim maalesef çoğu kardeşte bu kafa var. Evvela şu dünyamızı düzeltelim de ahirete bakarız diyor. Bu yanlış. Senin ahiretin düzgün olursa zaten Allah Celle Celaluhu senin dünyanı düzeltiyor. Bakın şimdi ben size bir örnek vereceğim. Bir Müslüman tövbe eder, namaza abdeste başlarsa Allah Celle Celaluhu onun evvela ahiretini dolduruyor. Ne demek? Evvela onun cennetlerini dolduruyor. Cennet doluyor, doluyor, doluyor. Evvela ondan sonra işler dönüyor işte. Sıratı, mahşeri, kabri dünyaya geliyor. Evet. Arkadan doğru dolduruyor Allah Celle Celaluhu. Nimetleri arkadan doğru dolduruyor. Bir bakıyorsun adam birkaç sene sonra dükkan açmış, araba almış. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hayatı düzene girmiş. Mükemmel bir hayat sahibi olmuş. İşte sabır. Sabır. Namaza başladım olmadı, bilmem ne yaptım olmadı, 12 rekat namaz kıldım olmadı. Suç namazda değil. Suç sende. Kadir suresini düzgün okuyacaksın. İhlas suresini düzgün okuyacaksın. Kulfu demeyeceksin. Kulhu diyeceksin. Kadir suresini ezberleyeceksin. Harflere dikkat edeceksin. Arapçadan, kulaktan duyun. Bazı harfler var, peltek harfler var. Nasıl okuyacaksın peltek harfi? Okuyamazsan ne olacak? Anlam değişirse ne olacak? Olmaz. Namazın sakata girmesin. Evvela zaten dedim ya, daha perşembeye çok var. 4-5 gün var inşallah. Çalışın şimdiden.
Bunu da bir iki gün önceden yayınlayacağız inşallah. Ki kardeşler hazırlığını yapsın. Ne muradın varsa kardeşim, Allah'tan iste. Hayırlısını iste ama. Hayırlısını isteyin. Bunu unutmayın. Ya şimdi bu aralar şu mesajlar çok geliyor. Alt komşum, üst komşum. Resmen diyor hayatı bana zindan etti yani. Neredeyse şey diyor yani, dua edin de ölsünler yani. Öyle istekler gelmeye başladı neredeyse yani. Millet bıkmış artık bak, hayırlısını iste. Sen şimdi dersin ya Rabbi bana ev ver. Allah Celle Celaluhu sana ev nasip etti. Dedim ya kardeşim, alt komşun, üst komşun belki de azılık terörist yani. Nereden biliyorsun? Hayırlısını isteyin kardeşim. Hayırlısı inşallah.